Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir zooba videosuna da hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Steve nasıl oynanılır videosu çekeceğim arkadaşlar. Şimdi ana saldırısı yukarıdan uçup yere inerken düşmanlara hasar verir. Uçuyor arkadaşlar sekiz süre. Ondan sonra aşağı indi mi vuruyor. Hedef alan düşmanları daima görünür olur ve ek hasar alır. O nasıl ya, ben ilk defa görüyorum. Ee, öğelerim şu şekilde arkadaşlar. Vampir dişi, orman ayakkabısı, adrenalin iğnesi. Ve arkadaşlar ilk maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk maçımıza geçtik. Aşağıda Donna var. İlk yayımızı alalım. Arkadaşlar aktifi şu şekilde. Şöyle uçuyor arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz değil mi? Korumanın altında sarı bir şey var. Pasifi ise o şekilde arkadaşlar. Ben şimdi şöyle şunun kafasına ineceğim arkadaşlar ve yayla işini bitiriyorum. Beri gel buraya. Gel buraya. Ve seni de yedim şu şekilde arkadaşlar. Onu da yedim. Sen de gel. Şu şekilde şu her al, yerdeki her şeyi alalım şimdi arkadaşlar. Aktifi dediğim gibi şöyle tak diye yere vuruyor arkadaşlar. Büyük bir hasar veriyor. Pasifi ise arkadaşlar korumanın altında gördüğünüz gibi odaklanıyor. Çalının içinde, kasaların içinde görürse hemen alıyor yani. Bir tek onu yani arkadaşlar. Henry gibi değil. Şöyle arkadaşlar. Düşman yok ya. Alt tüfeğimizi alalım. Yani yay çok büyük hasar var arkadaşlar. Şöyle hepsini koydunuz mu adam ölüyor direkt. Yani ben yedi seviye Steve'le bayağı şey yapmıştım. Yıldırım tanrısı, Yıldırım Steve de çok güzel aslında. Tanrım da ne işte artık. Bilmiyorum. Gözlere baksanız arkadaşlar ya. Yani şöyle bir de uçuyor. Bir ışık çıkarıyor. Bir de yere vurdu mu şöyle bir tane kolye gibi bir şey çıkarıyor. Ne olduğunu ben de bilmiyorum. Ya adam yok ya. Adam olsa da şöyle tak tak. Av tüfeğimiz yok. Aha. Nerede Line? Bak üzerime atlayacak. Bende yok mu sanki adrenalin? Şöyle bir koydum mu sana? Şöyle hepsini alalım arkadaşlar. Sömürelim.
Donna yay vuracak. İşlemedi. Gel Donna, sen istedin bunu. Bunu sen istiyorsun ha. Şimdi koydum mu? Bak bomba geldi. Ben uçtum. Kendi teslim etti arkadaşlar orada zaten. Bu maç win. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sekiz kilimiz var. Keşke etkinlik, etkinlik girseydim. Şey, annen nerede bakayım? Yani. Şöyle bak. Zaten yayı atmaya bile gerek kalmadı. Buradadır. Vay vay vay, beni alacak ha. Nereye baksan. Ve watch. Şunu çok seviyorum ya. Bir daha. Müthiş değil mi arkadaşlar ya? Mükemmel mükemmel. Diğer maçı kazanmayacağız büyük bir ihtimal. yüz verdi ya. Keşke girseydik. Bu sefer ona girelim. Kesin maçı alamayacağız ama neyse. dokuz yüz otuz sekiz kupa. İyi iyi. Yani win aldık. Çok güzel. Toplam on öldürme. Maşallah. Finn çok güzel bir etkinliği var. Yeni Finn çıkaranlar için çok güzel. Henry nasıl oynanır çektik. Güzeldi. Bayağı güzeldi. on dokuz açalım. Vay, ne çıktı? Henry'ye ver. Çok güzel. Şöyle etkinlik var. Arkadaşlar efsanevi kasa etkinliğine, yani burada zümrüt alet kutusu diyor da benim yani hesabımda efsanevi kasa. Yani olmaz, bin üç yüz elma, bin altı yüz elmas mı ne? Hiç yoktan iyidir arkadaşlar. Şöyle şuradaki şehre gidelim ya da aşağıya gidelim. Adamsız, sakin bir yer. Böyle yavaş yavaş. En iyisi arkadaşlar yavaş yavaş. Kimsenin olmadığı bir yer. Bir üç dört koruma kestiniz. Ondan sonra o maç her türlü win arkadaşlar. Neden? Çünkü diğerleri fight'la fight girerken e, silah bulamazken siz korumalardan kendinizi full set yapıyorsunuz. Bir de on seviye filansanız eşit seviye arkadaş, yani diğerleriyle eşit seviye ise maç win geliyor. Bak mesela şöyle.
J'de tek atabilirim arkadaşlar. J'de tek atmak yay için, yayla benim için çok kolay. Mızrak bence kötü ya bir. Ne bileyim, mızrak işlemsiz mesela. Gördünüz mü arkadaşlar? Çok büyük hasar. Henry ile aynı. Ve hesapta iki tane Steve varmış gibi oluyor. İkiniz de gelin bana. Ya da gelmeyin. Ya da gelin. Of, nasıl dojladı ya. Ben bu doju yiyecek adam mıydım? Hay sizin de. Gelin lan ikiniz de. Çerezdir. Allah. Allah. Allah, yukarıda bile zehirleniyoruz. Aldık. Arkadaşlar Steve ölümsüzdür. Bunu bilin. Ya Allah. Görünmez oldu. Şurada. Ay bize vursa var ya tüm canımızı yere. Ay. Altın yay var ama almam. Abi çok büyük bir fight. Öldük. İstemiyorum. Bir şey olmaz arkadaşlar. Güzel maçtı yani. yedi dakika olmuş. Ölsek de bir şey olmaz yani. Güzel maç yaptık çünkü arkadaşlar. Hiç yoktan iyidir o yani o maç. Birinci olamasak da. Romeo kalkmak bir de orada dojladı arkadaşlar. O yay falan gelse direkt iki canını yerdim. Artık bu maç findi. Acaba şu yayla korumaya tek atar mıyım? Çok merak ediyorum. Ta dibine gideceğim. Bak Max. Bak Max. Kimin yayı daha güçlü? Benim, seninki tabii ki de. Videoyu durdurma. Sizler şeyi topla arkadaşlar. Ne verdin? Yes. Bir sonraki videomda hangi karakterle oynayayım arkadaşlar? Siz söyleyin. Diğer oyun... Bir sonraki videoda hangi karakter oynayayım arkadaşlar? Oo, ödüllere bak. Almayacağım, almayacağım, almayacağım. Alayım ya da. iki yüz. Oo.
Maşallah. Bundan da iki yüz geldi. dört yüz, beş yüz, altı yüz maşallah. Oo. Ya eski geldi. Ulan kaç senedir bu hesaba girmiyorum. Don da çok güzel bir buff yemiş ya. Çok güzel olmuş artık. Şu karakter beni benden alıyor ya. Çok güzel bir karakter ya. Ben short videolar atsam mı acaba? Çünkü çok mesela elli aboneden bir elli abone falan kazanılıyor bir videoda bir. Yani çok güzel oluyor genellikle. Hemen şurada şey var. Senin ben ellerinden öperim. Seni yerim. Oha, çok güzel lan Ravi. Ravi dengemi bozdu ya, ne bileyim. Çok güzel gözüme gözüktü. Tüm dengemi bozdu orada ya. Bir şey söyleyeceğim. Acaba Ravi hani şey ne mızra şey olduğunda bir saniye. Hani arkadaşlar Ravi e, size şey diyor ya, aktifini kullan kullanıyor. Hani biz yayı falan attığımızda başka yerlere gidiyor. Mız Steve'in mızrağında öyle bir şey olmaz ama. Yani Steve her zaman yuvarlak çiziyor. Mızrağını bir yere atmıyor ki. Allah Allah, ne kadar değişik. Aslan Pro. Bu maç win gelir mi? Gelmez çünkü yeniden başlamak zorunda kaldık. Gelir gelir. Gelir, hem de bal gibi gelir de nasıl neydi ona? Gelir. Bu maç win gelir. Videolarım biraz da güzel izlense arkadaşlar. Böyle bir bin, iki bin. Yani hedefini yüksek tutacaksın ki yüksek olsun. Şuraya git. Sen bir git. Hani sen de bir git. Hani sen de bir hani şöyle bir bas git işine. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Özür dilerim arkadaşlar, win alamadığım için çok özür dilerim. Görüşürüz, bay bay. Seviliyorsunuz, bay bay.